Evet, merhaba, hoş geldiniz. Nothing Phone birin kutu açılışıyla karşınızdayım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu ürün bana Evofone'dan Nothing marka direktörü İrfan Öztürk Bey tarafından gönderildi. Bunu not düşmüş olalım. Ben bunu kendim satın almadım. Nothing Phone bir bu sıralar fiyatı oturan cihazlardan birisi. Cihazın kendisi zaten fena olmayan bir cihaz. Ancak hani gerek rakiplerinin durumu olsun gerek kendisinin fiyatı olsun alınabilir seviyelerde bulunuyor desek yanlış olmaz. Hatta ilginin arttığını da görüyorum ben cihaza. Kutu açılışını yapacağız. Şöyle kısa bir bakacağız. Yanında bir kulaklık ve kılıf da geldi. Benim gördüğüm kadarıyla hepsi buradan bu ürünü alırsanız yanında şeffaf kılıfı da hediye ediyorlar. Muhtemelen şeffaf kılıf bu. Onu da söyleyeyim. Bunu söyledikten sonra İrfan Bey'e tekrardan teşekkür edelim ve kutu açılışına başlayalım. Ne kadar rahat görüyorsunuz bilmiyorum. Şurada bir açmak için yer var. E-mail meselesi olduğu için ben hemen kutunun dışını açayım. Şöyle bir kutu buradan bu şekilde çıkıyor. Herhalde görüyorsunuzdur buradaki açma kısmını. Şöyle açalım. Bunu böyle tasarlamışlar. Şuradan şöyle açalım ki tahmin ediyorum bu şekilde. Şöyle arkasından da açalım. Aslında güzel bir kutu açılışı. Buradan çıkaralım. Evet, bu şekilde açılması gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi şu şekilde karşımıza çıkıyor. Belgeler vesaire. Telefonun da kendisi burada. Buradan çekelim. Bunun ben jelatinlerini bir açayım. Telefon bu. Tasarımı zaten biliyorsunuz. Şöyle ışık yansımasın. Baştan şunu söyleyeyim ben size. Malzeme kalitesi on üzerinden on veririz herhalde. Hani elbette böyle daha titanyum, mitanyum falan kullanan cihazlar var. Ama onların zaten hani seviyesi nere? Ancak hani on beş bin, on dört bin T L'ye satılan bir cihaz olduğu düşünüldüğünde ben kesinlikle malzeme kalitesini beğendim. Onu baştan söyleyeyim. Burada belgeler falan filan çıkıyor. Bunlar çok mühim değil. Sim iğnesini arıyorum. Ben sim iğnesini bulamadım. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama hoş bir sim iğnesi bana göre gayet güzel. Kutudan şöyle bir kablo çıkıyor. Ben muhtemelen bu kabloyu hiç e, açmayacağım. Zaten şarj aleti kablo vesaire vesaire bende var. Şöyle telefonun kurulumuna geldiğimizde hemen Türkiye diye çıkıyor. Ee, bunun yanı sıra şunu söyleyeyim. Ne kadar gösterebilirim bilinmez ama ekranda bir ekran koruyucu var gibi duruyor. Şöyle devam edelim. Yok, e, sim kart takmayacağım şimdi. Offline kuracağım. Zaten hani ben bunu sıfırlarım diye düşünüyorum. Hiç saat falan kurmayacağım. Direkt cihazı kurmak istiyorum. Google'a her türlü bilgimizi vermeyelim. Pin ayarlayalım diyor. Pin de ayarlamak istiyorum. Direkt e, cihaza geçmek istiyorum. Bunu mecbur kabul edeceğiz. Bunları kapatalım. E, e, Nothing'e bir şey göndermek istemiyorum. Arkayı yaktı mı daha yatmadı. Burada navigasyonu soruyor. Gesture kullanmaya alışığım ben. Gesture'dan devam edelim. Şöyle yapalım. Animasyonlar güzel duruyor. İlk izlenim ekran da güzel duruyor bana göre. Şöyle bir animasyonları test edelim. Bunu çok yapıyorlar biliyorsunuz. Şöyle acaba cihaz ne kadar tepki veriyor hızlı diye. Fena değil. Bunda yedi yüz yetmiş sekiz G var. Bu, bu arayüzün iyi çalıştığına delalet eder. Bir kamera arayüzüne bakmak istiyorum. Konuma gerek yok. Hemen bakın gördüğünüz gibi zaten hani klasik artık Android cihazlarda çıkıyor. Mikrofon kullanılıyor diye bize haber veriyor. Yavaş çekim var. bin seksen p'de yüz yirmi F P S, yedi yüz yirmi p'de de yüz yirmi F P S. A I'yı kapatabiliyorsunuz. Bunun sunulması gerekiyor. Belki fotoğrafların A I tarafından çok işlenmesini istemeyebilirsiniz. Kodlayıcı H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş seçim var. Olması gereken bir özellik zaten.
Böyle video kısmına gelelim. Videoda bin seksen p altmış var, bin seksen p otuz, dört K'da otuz var. Normal olarak hani yedi yüz yetmiş sekiz G'nin seviyesi zaten oralarda. Burada hani ayrıca bir ayar yok. Fotoğraf kısmında megapikseli seçebiliyorsunuz. elli megapiksel moduna geçebiliyorsunuz. Geniş açı kamerası var. Bunun ana kamerası I M X yedi yüz altmış altı. Geniş açı kamerası Samsung'un J N biri. Buradaki gördüğünüz iki X'te dijital bir zoom. Optik zoom kamerası yok cihazda. Zaten hani görüyorsunuz. Hızlandırılmış çekim var. Pano, panorama muhtemelen. Makro çekim var. Uzman diye bir kısım var. Ee, burada video çekebiliyor mu acaba? Sadece fotoğraf çekebiliyor. Fotoğrafta Pro modun olması güzel. Burada RAW fotoğrafta çekebiliyorsunuz. Videoda da Pro mod olsaydı çok güzel olurdu ama hani Nothing biraz sadelik üzerine giden bir firma genel olarak arayüzde belki kamera arayüzünü doldurmak istememiş olabilirler. Çerçeveleri görüyorsunuz. Şöyle hatta bir zoom yapalım. Çerçeveler bu kadar. Hani referans olarak ben S yirmi üç Ultra'yı göstereceğim diyeceğim de S yirmi üç Ultra biraz insafsız olur. Bildirim paneli bu şekilde. Hani şöyle tasarıma bakın. Sağdaki S yirmi üç Ultra bence gayet güzel duruyor bu fiyat bandı için. Çerçeveler hani biraz daha ince olabilirdi ama o çerçevelerin biraz daha ince olması tabii ki fiyatı katlardı. Bu çerçeveler çok kalın mı? Değil. Bu fiyat bandı için konuşuyorum. Tasarım kalitesi zaten güzel. Bu fiyat bandı için malzeme kalitesi iyi. Tasarım dedim. Malzeme kalitesi hakikaten elde tutuş falan. Bak şu an ben S yirmi üç Ultra ile birlikte tutuyorum. Tamam yani bu malzeme kalitesi iyi. Onu söylemek lazım. Tamam S yirmi üç Ultra bir tık daha tok duruyor falan filan elde tutuş olarak ama bunun hiç aşağı kalır yanı yok. Onu söylemek lazım. Arayüz bu şekilde sade. Bakın çok az yüklü uygulama ile geliyor. Bu önemli detaylardan birisi. Samsung diyorsun veya başka firmalar diyorsun. Çok fazla yüklü ayar geliyor. Zaten Nothing'in anlayışı bu. Saf Android, saf Android'e yakın bir arayüz. Bir de son olarak şu Glyphs'e bakalım. E şöyle tam ışıkları ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Güzel duruyor. Güzel duruyor. Onu söylemek lazım. Parlaklığı kısabiliyorsunuz bakın böyle. Güzel duruyor. Şöyle ürünü bir kenara koyalım. Kısaca yorumlamak gerekirse kutu içeriğinde şarj aleti yok. Eksi. Bu cihazın eksilerinden bir diğeri bu. Android on beş. Şu an hangi Android sürümünde bilmiyorum ama muhtemelen Android on dörttedir. Bir bakalım. Şu an Android on ikideymiş. Ben bunu Android on beşe güncellerim. Cihazın son güncellemesi Android on beş. Ondan sonra bir sene daha güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bunlar, e, eksilere. Bunun oyun testini, sıcaklık testini, ses testini falan filan yaparız. Ekran parlaklık testini yaparız. Şu aletleri kullanmayı düşünüyorum. Bunları bir kenara alalım. Dediğim gibi hani kısa özet geçmek gerekirse bu cihazın Android on beşte kalacak olması ve eksi. Ondan sonra bir sene güvenlik güncelleştirmesi oluyor. Çok kritik bir şey olursa tabii ki güncelleme alır. Yani muazzam bir açıkla sizi bırakacak halleri yok uzun bir süre diye düşünüyorum. Malzeme kalitesi kesinlikle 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 artı. yedi yüz yetmiş sekiz G elbette hani bu fiyat bandında daha güçlü cihazlar var. Biraz daha bütçeyi arttırırsanız, bütçeyi arttırmanız şart. Ancak onlar da hani farklı şeylerden kısıyorlar. Bu cihaz yedi yüz yetmiş sekiz G Plus'tı yanlış hatırlamıyorsam, onu veriyor. Bu on dört bin T L için düşünülürse bendeki iki yüz elli altı olan modeli, iki yüz elli altı olan modelde on dört bin T L civarında var. Bence iyi yedi yüz yetmiş sekiz G Plus, onu söylemek lazım. Arayüz bir artı. Arayüz tabii yeni cihaz akıcı çalışır ama animasyonlar falan güzel, kesintisiz çalışıyor. Öyle frame düşmesi falan filan yok.
Bunu ben olabildiğince ana cihazım olarak yapmayı düşünüyorum. Uygulamaları yükleyeceğim, hat falan takacağız. Onları hallederiz. Arayüz klasik saf Android arayüzü. Yakın bir arayüz ona. Uygulama yüklenmemiş olması gayet iyi. Bak hiçbir şey yok burada. Bunun olması iyi. Yani diğer başka cihazlar açıyorsunuz, zibilyon tane uygulama oluyor. Bak şu kadar uygulama var. Bu kadar. Sen istediğini yükle. Ha, bazı kaliteli uygulamaların olmasını ister misiniz? Mesela kendi telefon uygulaması, kendi mesajlar uygulaması falan filan da e, o da yani orta segmentteki cihazın içerisini şişiriyor. Depolamayı ona göre dolduruyor. Bazısını silebiliyorsunuz, bazısını silemiyorsunuz. Bu bir tercih meselesi ama ben çoğunluğun bundan çok rahatsız olmayacağını düşünüyorum bu saf Android arayüzünden. Çünkü ona göre de bir akıcılığı oluyor. Bu e, biraz eski bir cihaz. üç yıllık bir cihaz. Ancak hani şöyle düşünün. üç yıllık cihaz tamam ama işte şöyle on dört bin T L üç yıllık bir cihaz değil. Niye üç yıllık bir cihaz değil? yedi yüz yetmiş sekiz G yok. Yani bu fiyat bandı Helio G doksan dokuzlar, cartlar, curtlar cirit atıyor zaten, onu biliyorsunuz. Çok kez de söyledim. Veya biraz aşağısında. Daha yukarısında daha hani şeylikler görüyoruz da onları da çok konuşmaya gerek yok. Ya saf Android yedi yüz yetmiş sekiz G hızlı çalışacaktır. Yine deneyeceğim ben bunu. İncelemesi ne zaman gelir bilmiyorum. bir iki ay, üç ay. Hani hiç belli olmaz. Zaten hani eski bir telefon olduğu için şey gerek yok. Hızlı yapmaya gerek yok. Ama bu sıralar bana bu cihazın sorulduğunu biliyorum. Burada şey yapacağım. Ara videolarını yayınlamaya çalışacağım. Oyun testi yaparım. Bir F P S ölçerle birlikte yeni bir uygulama buldum. Onu yaparız. Sıcaklık testini yaparız. Ekran testini yaparız. Kamera testini yapmaya çalışırım. Biraz zaman sıkıntısı yaşıyorum. Ama genel olarak hani bana sorarsanız hani cihaz daha yeni elinde. Şunu söyleyeyim. on dört bin T L alınır mı? Güncellemeyi sallamıyorsanız, saf Android arıyorsanız özellikle bir de aramıyorsanız da olur bu arada. yedi yüz yetmiş sekiz G S olsun, I M X yedi yüz altmış altı olsun, saf Android'de yakın arayüz hızlı çalışır, sizi götürür. Alınabilir gibi duruyor şu anki fiyatlarıyla. Onu söyleyeyim. Kulaklığı falan filan açmayacağım ama bu kulaklığın da ayrı bir incelemesi gelecek. Bu sıralar kulaklık incelemeleri biraz daha fazla gelebilir. Kılıfı da hadi sizin gönlünüz olsun açayım. Bu kulaklığı merak ediyorum ben bu arada. Nothing'in kulaklıkları övülüyor bildiğiniz gibi. Bu arada şunu da söyleyeyim, biraz hani ama-, amatör bir kutu açılışı oldu ama bu sıralar dediğim gibi hem zaman hem de imkan kıtlığı yaşıyorum. Bunları biraz kafamda bir şeyler var ama hala oturtamadım. Biraz daha profesyonel hale getirmeye çalışacağım. Onu da deyip deyip duruyorum ama yapamıyorum bir türlü. Onun için kusura bakmayın. Ama hani en azından incelemede çok detay vermeye çalışacağım. Görüntü kalitesi, ses kalitesi olsun, janjanlı bir şey olmasın, bilgi doğru olsun, yeterli olur sizin için diye düşünüyorum ben açık konuşmak gerekirse. Şöyle bir kılıf çıkıyor. Sert plastik şeffaf kılıf. Telefona takalım. Valla açık konuşayım, telefonun ihtişamını aldı. Ne yalan söyleyeyim, o malzeme kalitesini aldı. Ama yani yapacak bir şey yok. Nothing Phone bir bu şekildeydi. Hatta madem geldik şu kulaklık açılışını da yapalım. Şöyle geliyor, şöyle geliyor. Açalım. Kulaklığın kutusu hoşuma gitti, onu söyleyeyim. Güzel duruyor kulaklık. Bu da iki bin beş yüz liralık bir kulaklık yanlış hatırlamıyorsam. Güzel duruyor. Bunun ama önemli olan tabii ki ses testi. Böyle açalım. Şu aşağıda cable var. U S B kablosu var. Yukarıda da kulaklığın papuçları var. Onları da hani incelemesine, kulaklığın ayrı hususi incelemesine saklarız diye düşünüyorum. Benim ilk izlenimim telefondan güzel. Onu söylemek lazım. Özellikle malzeme kalitesinin üzerine tekrar tekrar basmak istiyorum. Arayüzü güzel çalışıyor. Bunların zaten daha detaylısını ya ara videolarla yaparım, inceleme videosunda zaten yaparım. Biliyorum S yirmi üç Ultra'nın incelemesi daha gelmedi diyorsun. Onun Nothing'in incelemesi ne zaman gelecek? Hani niye savsaklıyorsun bu işi? Bu daha önce gelir. Bu S yirmi üç Ultra'dan daha önce gelir. Bu o kadar beklemezsiniz Nothing Phone birin incelemesi için.
Onu da not düşmüş olayım. Herkese teşekkür ederim. Bu ürünü Hepsiburada üzerinden alabilirsiniz. Reklamdır, satış ortaklığıdır. Linki açıklamayı bırakıyorum. Alınabilir olduğunu şimdiden zaten ben size söylüyorum. Güncellemeyi sallamıyorsanız. Ya ben illa güncelleme istiyorum, illa güncelleme istiyorum. Kaliteli bir arayüz alıyorsunuz ama güncellemesi bitiyor. Biraz eski bir cihaz olduğu için. Ancak hani on dört bin T L bunun rakibi ne var desek çok da rakibi yok. Birkaç tane sayarız. Onlar da mesela güncelleme veriyor size ama başka yerlerden kısıyorlar. Ne bileyim kamera sensöründen falan filan. Veya hani her şeyden kısılmış oluyor. O da tartışma konusu. Onun da incelemesinde konuşuruz. Lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Zaten fazla fazla uzattım. Nothing Phone bir bu şekildeydi. Ana cihazımı yapmayı düşünüyorum dediğim gibi olabildiğince. İki cihaz birden kullanırız muhtemelen. Ara videoları da gelir. Nothing O S'un belki bir incelemesi de gelir ama Nothing O S'ta çok şey yok. Dediğim gibi saf Android arayüzü. Çok bir ayar yok. Zaten hani şeyden dolayı, saf Android olduğundan dolayı, temiz bir arayüz olduğundan dolayı, iyi bir yazılım olduğundan dolayı da uzun vadeli hızına da güvenmiyor değildim. Nothing Phone bir bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine dediğim gibi Hepsiburada üzerine alabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.